Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Bildiğiniz üzere şey e, bir kanal yeni bir kanal açtım. E, şey bugün bir tanıtım videosu yapıyorum. Bu kanalda sadece challenge videoları, oyuncak açılım videoları ve oyun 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 video oyun videoları olacak.
Oyun videosu.
Şimdi kanalda neler çekeceğim? Challenge videoları, oyuncak açılım videoları, oyun oyun videoları, oyun oyun videolarından kimler olacak? Yani hangi oyunlar olacak? G T A beş, Mortal Kombat dokuz, Arabalar iki oyunu, Ma- Minecraft ve bu kadar arkadaşlar. Ve de kedimi tanıtım videoları. Ve de vlog tarzı videolar. Neyse şey e, lafı uzatmadan görüşürüz. Bay bay.